Hepinize merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerin karşınızdayım. Ünlü oyuncumuz Erkan Meriç bu aralar sağlık problemi olduğunu fanlarıyla paylaşmıştı. Birkaç gündür ki Erkan Meriç durduk yere uyuyakalmaya başlamış ve bunu gören fanları tedirgin oldular. Erkan Meriç'in sağlık problemini merak ettiler ve çok üzüldüler. Acaba Erkan Meriç'e ne oldu? Erkan Meriç durduk yerde hiçbir zaman çekimlerde veya arkadaşlarıyla buluştukta uyuyakalmazdı. Arkadaşlar, Erkan Meriç e, fanlarına açıklama verdi ve açıklamasında fanları çok üzüldü. Erkan Meriç hastaymış. Biz de buna çok üzüldük. Ona şifalar diliyoruz. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Gelecek videolarımda görüşürüz.